ERV 60 dakikalık zaman rölesi bağlantısı nasıl yapılır? Bunun bağlantısını göstereceğim. Güç devresi ve kontak devremizi yaptırdık. Güç devresi ve kumanda devresini yaptırdık. Şimdi buradan bir faz alıyoruz. Kaçak akım rölesinden kontaktörün T1'ine. Bir nötr alıyoruz. Tekrar kontaktörün T2'sine alttan giriş yaptık. Çıkıştan L1'den fazı çıkış yapıyoruz. Termiğin L1'ine. Nötrü L2'den çıkış yapıyoruz. Termiğin L2'sine. T1 ve T2 çıkışlarına bir tane lamba bağladım. Buradaki lamba bizim güç kontağımız. Tekrar nötrleri dağıtalım. Yani alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Arkadaşlar kontaktör üstten ve alttan güç devresi giriş çıkış yapılabilir. Kumanda devresi için de A1 ve A2 faz bobin bacaklarını yine istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. A2 fazla olarak kullanabilirsiniz. Nötr de olarak kullanabilirsiniz. Yine A1'i de faz ve nötr olarak kullanabilirsiniz. Önemli olan hani kablonun rengi. Kablonun rengine dikkat edin yeter. <clears throat> Şimdi nötrleri dağıttık arkadaşlar. Buradan A2'ye nötr verdik. Yine sigortadan aldığımız nötr ile rölemizin A2'sine de nötr verdik. <clears throat> Tekrar buradan bir faz alıyoruz. Bakın hani şu kablo kahverengi kabloyla bir tane faz alıyoruz. Karışmasın diye özellikle kahverengi yaptım. Beyaz yapmadım. Bunu termimizin 95-96 kontakları var. 95'e giriş yapıyoruz. 96'dan çıkış yapıyoruz. 96'dan çıkış yaptıktan sonra stopa giriyoruz. Stopumuz kapalı kontak. Bakın hani bu kapalı kontak. Kapalı kontağın da ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Bu kapalı kontak, bu açık kontak. Yani kapalı kontakta elektrik vardır, açık kontakta elektrik yoktur. Siz anahtarı kapattığınızda lamba yanar, kontak kapanır. Kontak kapandığı için lamba yanar. Kontak açılınca lamba söner. Açık kontak ve kapalı kontak böyle. <clears throat> Stopa girdik. Buradan aldığımız ek stopa girdik. Stopun çıkışını start'a, normal start stop bağlantısı yapacağız bakın. Start'a girdik. Bu kabloyu sonra mühürleme bu. Start'ın çıkışını 13NO açık kontağımıza bağladık. 13NO açık kontağımıza bağladık. Ve 14NO çıkıştan bir ek aldık. Bunu da start'ın girişine, yani mühürleme. Yani kontaktörün sürekli çalışmasını sağlar. Bunu yapmazsanız kesik çalışır. Start'a bastığınız kadar çalışır. Start'tan elinizi çektiniz mi kontaktör durur. Mühürlemeyi yapmazsanız. Şimdi 13NO'dan A1 faz bobin bacağına enerji vermedim. Enerjiyi bunun üstünden vereceğiz. 13NO'dan yani start'ın çıkışından. Start'ın çıkışından bir kablo alıyoruz. Çünkü bu start'ın çıkışı, bakın şu 13NO. Buradan bir ek alıyoruz. Aldığımız kabloyu <clears throat> zaman rölesinin 2 numaralı açık, pardon 2 numaralı ortak ucumuz. Bakın 2 numara ortak uç. Yani ortak uç ne demek arkadaşlar? Kumanda devresinin girişi.
Açık ve kapalı kontağın girişi 2'dir. 2 numara orta uç common. Yani enversördür bu röleler. Enversör ne demek arkadaşlar? Girişler ortak, çıkışlar bağımsız demek. Yani röleler her zaman ortaktır. Şimdi enversördür. Kumanda devresinin giriş ve çıkışı olmaz. Bir tane ortak uç olur. Giriş ve çıkışlar açık ve kapalı kontak olarak oluşturulur. Buradan 2 numaralı kontaktan, common'dan A1'i enerjiliyoruz. Yani en yakın yerden enerji verilir. Rölenin üstündeki A1'e tutup da ta sigortadan faz verilmez. En yakın yerden ortak uçtan bobin bacağı enerjilenir. Ve orayla işimiz bitti. <clears throat> 3 açık kontak, 1 kapalı kontak. Normalde rölenin açık kontağı ile çıkış yaparak kontaktörün A1'i enerjilenir. Ama bu rölede çok ilginçtir. 1 numaralı kapalı kontak ile kontaktörün A1 faz bobin bacağını enerjiledik. Şu bakın hani beyaz kablo kontaktörün faz bobin bacağı. Ve enerjilemizi yaptıktan sonra, bağlantımızı yaptıktan sonra doğal olarak enerjiyi verdiğimizde biz start yaptığımızda lamba yanacak. <clears throat> Bir dakika sonra elektrik söndürecek. Hani bekleyelim isterseniz bir dakika. Belki 50 saniye. Hani bir dakikada sürmeyebilir. Çünkü <clears throat> benim hani ölçtüm fazla da sürmüyor. Belki 30 saniye. Çünkü trimpotu en zayıf noktaya ayarladım. 60 dakikalık trimpotumuz var. Her bir kademesi galiba 10 dakika mı? 10, 20, 30, evet 10 dakika. Her bir kademe şu çizgilerin arası 10 dakika. Ben bunu en küçük birime ayarladım. Evet durdu. Yani 30 saniyelik gibi bir birim. Şimdi bu starta bastığınızda rölenin ayarladığınız dakika kadar çalışması. Ve eğer ki siz start yaptınız, isterseniz kendiniz de ayarladığınız dakika dolmadan kapatabilirsiniz. Hani İlla ki işte ben 20 dakika ayarladım. Termosifon çalışıyor. Yani banyodan erken çıktınız. Yani bunu kendiniz kapatabilirsiniz. Hani rölenin kapatmasını beklemeyebilirsiniz. <clears throat> Yine aydınlatma için de bastınız mesela. Lambalar yanıyor dışarıda, çevre aydınlatması. Erken kapatmak istiyorsunuz. Yani kapatabilirsiniz. Yine dalgıç pompalar için, kuyu pompaları için yani 20 dakika ayarladınız, çalışıyor. 20 dakika dolmadan yine bunu kendiniz kapatabilirsiniz. Yani buna pako şalter de bağlayabilirsiniz. Yine elimizde bu şekilde pako şalterler var. 1-0 yani tek kutuplu aç kapa özelliği var. Pako şalter de bağlayabilirsiniz ama <clears throat> start stop ile zaman rölesi bağlantısı böyle. Bakın bu zaman saati değil. Çünkü zaman saatinin kendi ayarı olur. Bu sizin üstünde ayarladığınız, yani mekanik ayarı var. Hani dijital ayar yok bunda. Dijital ayar olsaydı zaman astronomik zaman saati diyecektik ama zaman rölelerinin ayarı mekanik olur ve hani 60 dakikayı da geçmez yani.
Zaman sınırı bellidir. Hani kısıtlıdır. 30 saniyelik olabilir, 1 dakikalık olabilir ve 60 dakikalık olabilir. Tense ERV 60 dakikalık zaman rölemizin bağlantısı bu şekilde.